Merhabalar efendim. Ee, Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ikinci videomuzu e, yayınlamak üzere sizinle birlikteyiz. E, akşamüstü e, ay da doğdu efendim. Onun da e, size ulaştırmak istiyoruz. Yarın da tam dolunay. Dolunay ne? Yarın e, ayın dünyaya en yakın olduğu zaman en büyük bir ay oluyor. Hepimize ha, ha, hayırlı, huzurlu, stressiz günler diliyorum. Şimdi baş ağrısının en önemli sebeplerinden biri, e, birinci e, videoda da e, açıklamıştık ki strestir. Stresi biraz daha açıklamak istiyorum. Stres nedir? Stres, içsel ve dışsal etkenlere karşı vücudun e, reaksiyon göstermesidir ki çok doğaldır. Acil e, stres vardır, bir de kronik stres vardır. Acil stres vücudun en normal şeysidir, reaksiyonudur. İşte bir e, sinek sokar korkarız veya düşeriz bağırırız. Bu acil strestir, bu normaldir. Fakat bizim konumuz baş ağrısı sebebi olan en önemli stres kronik strestir. Kronik stresin sebebi de e, tabii ki birçok nedenleri vardır. En önemlisi stres hormonu böbreklerden, böbrek üstü bezlerinden salgılanır. Böbrek üstü bezlerinden salgılanması için beyinden böbrek üstlerine uyarı gider ve ondan salgılanır. Stres hormonu dediğimiz hormon kortizoldür. Yani e, kortizonun vücutta yapılan şekli doğal e, hormondur. Kortizol nedir? Kortizol aniden salgılandığı zaman vücutta bazı şeyler ters gittiği zaman, iç stresler ve dış stresler uzun süre devam ettiği zaman kortizol uzun süre böbrek üstü bezinden salgılanır. Ve bu kortizol maalesef hakikaten acil durumlarda bize yardım etse de kronik durumlarda en önemli baş ağrısı sebebi olduğu gibi aynı zamanda da kronik inflamasyon, kronik hastalıklar, insülin direnci, tiroid hastalıkları, hormonal dengesizliklerin de başlamasının en önemli sebeplerinden biridir. Kortizol hormonunun salgılamamamız için hakikaten mümkün olduğu kadar stresten uzak duracağız. Bu nedenle baş ağrımızdan da kurtulacağız ve aynı zamanda vücuttaki bütün bozulmuş dengelerin de e, düzelmesini sağlayacağız. Sağlık çok önemlidir. Vücudumuz bir bütündür ve de hormonal dengenin eşit olarak, interaktif olarak iletişimlerini sağlamak kendi elimizdedir. Kimsenin elinde değildir. Karatay'ın da elinde değildir. Profesör bilmem kimin de elinde değildir. Herkesin kendi vücudunu nasıl işlediğini merak edip çalışması, öğrenmesi lazımdır. Her dakika baş ağrısı olduğu sürece kalkıp efendim e, Doktora koşmaya gerek yoktur. Her seferinde baş ağrısı olduğu zaman M R'a girmeye de gerek yoktur. Bazı e, stres hormonlarını normale indirirsek, ki bunun yöntemleri vardır stresten kurtulmanın, o zaman rahat edeceğiz ve vücut toparlayacak. Stres hormonu ve insülin hormonu birlikte yükseldiği zaman vücutta leptin hormonu da yükselir. Leptin hormonu ve insülin hormonu hakikaten vücutta kronik inflamasyon dediğimiz bütün hücrelerdeki bozuklukları başlatan ve otoimmün hastalıkları başlatan, temelini atan, bağışıklık sistemini çökerten en önemli faktörlerden biridir. Stres hormonunun vücutta yaptığı diğer etkenler nedir? Çarpıntı, terleme, el titremeleri, e, uykusuzluk, iştahsızlık, efendime söyleyeyim, adet bozuklukları veya kısırlık, bütün bunların altında kronik olarak stres hormonunun yüksek olması yatmaktadır. Bununla peki stresimizi nasıl atacağız efendim? Yani pembe bir dünyada yaşıyoruz. Niçin stresli oluyoruz değil mi efendim? Tabii ki. Stresimizi atmamızın en önemli sebebi ayın doğuşunu seyretmek, güneşin doğuşunu seyretmek, benim her sabah yaptığım gibi. Denizde bol bol yüzmek, her zaman yaptığımız gibi. Ormanda, deniz kenarında yürümek, dans etmek, eğlenmek, şiir söylemek, şarkı söylemek, bütün bunları sevdiğimiz kişilerle dans etmek, horon tepmek, vals yapmak, ip atlamak, koşmak, bunlar hepsi stresi azaltır ve mümkün olduğu kadar vücudumuza toksinleri de sokmayacağız. Hava kirliliğinden de uzak duracağız. Ev toksinleri en tehlikelisidir. Evdeki hava en tehlikeli, sokaktaki havadan daha tehlikelidir. Bir de en önemlisi inaktivitedir. Yani fizik aktivitenin artması çok önemlidir. Hem stresi azaltır, hem insülin direncini azaltır, hem leptin direncini arttırır, azaltır. Onun için mutlaka aktivite çok önemlidir. Devamlı masa başında oturup kalmayacağız. Bir saat, her bir saatte kalkıp biraz yürümek, gerilmek lazımdır. Kedileri düşünürseniz, kediler yatarlar, uyurlar, kalkar kalkmaz şöyle bir gerilirler değil mi? İşte o çok önemli. Onlardan bu dersi öğrenmemiz gerekiyor. Stres için e, en büyük olaylardan biri de kabızlıktır. Onu söyledik. Çünkü e, kabızlık bağırsak florasının bozulduğunu gösterir. Bağırsaktaki normal bakterilerde, e, efendime söyleyeyim, e, stresi azaltan serotonin ve dopamin üretilir sağlıklı olduğu sürece ve serotonin ve dopamin bağırsak hücrelerinde depo edilir, beyne gönderilir. Bunu sağlamamız için de sağlıklı besleneceğiz. Prebiyotiklerle, probiyotiklerle, ev turşusuyla, e, lahana turşusuyla, e, zeytinyağıyla, doğal zeytinyağıyla, bunlar hakikaten bağırsaklarımızdaki probiyotikleri e, hakikaten çoğalttığı zaman stresimiz de azalır, baş ağrımız da azalır. O halde bir şarkıyla bitirelim. Ee, Hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştık saçlarından baharı. Her gününüz çiçeklerle dolu olsun, güneşli günlerle dolu olsun. Çiçekler hepinize selamlarım olsun.